Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Oldukça güzel, şık bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de kartopu. İpimin numarasını da şöyle göstermek istiyorum. Güzel bir krem rengi tonu. Şimdi modelime gelince modelimin ilmek sayıları arkadaşlar 9 ve 9'un katları artı 4 ilmek. Şu an şişimde 22 ilmek var. İki model üzerinden modeli sizlere anlatacağım. Alt kısmında lastik uygulamadım anlatım sırasında. Sizler dilediğiniz lastiğin üzerine modeli yapabilirsiniz. Arka yüzden bir sıra ters örgü ördüm. Ön yüzden modelimi kurmaya hazır hale getirdim arkadaşlar. Dediğim gibi 9 ve 9'un katları artı 4 ilmekten oluşuyor modelimiz. Şimdi modele geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizi beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Modelimizin ön yüzden ilk sırasıyla başlıyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 7 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek düz ördüm. 2 ters, kenar ilmeğinden sonra 2 ters, 7 ilmek düz. İpimi bana doğru aldım. Buraya kadar bir modeli tamamladık. Ara modelimiz 2 ters. İpimi arkaya aldım. Diğer modelimize başlıyoruz. 7 ilmek düz örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek düz ördüm. İpimi bana doğru aldım. 2 ilmek ters. Ve kenar ilmeğimi örüp birinci sırayı tamamladım. Arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz örüyorum. İpimi bana doğru aldım. 7 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İpimi arkaya aldım. Yine 2 ilmek düz örüyorum. İpimi bana doğru aldım. 7 ilmek ters. Yani arka yüzde arkadaşlar düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Bu şekilde sıralıyoruz ilmeklerimizi. Tekrar 2 ilmek düz. Kenar ilmeğimi de örüp ikinci sırayı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters örüyorum.
İpimi arkaya aldım. Şimdi burada 7 ilmek düz ilmeklerimiz var. Burada öncesinde bir artırma yaptım. 2 ilmek düz örüyorum. 1, 2. Artırma yaptım. 2 ilmek düz ördüm. Şimdi şu 3 tane düz ilmeğimi, şu kenardaki 2 düz ilmeğim değil de şu 3 ilmeğimi birlikte örüp keseceğim. Öncesinde ortadaki ilmeğimi başa, baştakini ortaya taşımam lazım. Ben şöyle yapıyorum. Örer gibi sağdan sola doğru şu 2 ilmeğimi şöyle şişimle batıyorum. Örmeden sol şişime geri takıyorum. Ve ortadaki ilmeği başa taşımış oldum. 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. Kalan 2 düz ilmeğimi yine düz örüyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım. 2 ilmek ters örüyorum. Ara modelimiz, bu ilmeklerimiz her zaman ön yüzde ters, arka yüzde düz olarak örülecek. Şimdi tekrar ipimi doladım, artırmamı yaptım. 7 tane düz ilmeğimin olduğu kısma geldim. 2 ilmek düz ördüm. Şimdi şu sıradaki 3 düz ilmeğimi birlikte örüp keseceğim. Ben bu şekilde yapıyorum ama yani fark etmez arkadaşlar. Şöyle de yapabilirsiniz. İkinci ilmeği sağ şişe alıp diğerini onun arkasına doğru şöyle takarak da yapabilirsiniz. 3 ilmeğimi birlikte düz örüp kesiyorum. Kalan 2 düz ilmeğimi yine düz ördüm. İpimi dolayıp artırmamı yaptım. 2 ilmek ters ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde ve 4. sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. 7 ilmek ters. Bu doladığımız ilmekleri de ters örüyoruz arka yüzde. Model boyunca arka yüzde arkadaşlar ilmekler hep tersleri ters, düzleri düz şeklinde sıralanıyor. Arka yüzde herhangi bir işlem, farklı bir işlem yapmıyoruz. Her zaman düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Sıramı tamamlayıp geliyorum. İlmeklerimi tamamladım. Düzleri düz, tersleri ters ördüm. Ön yüzde 5. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi 7 ilmek düz olan kısma geldim. Şu ilmeğimiz zaten bir önceki sırada artırarak ajur yaptığımız ilmek. Bunu düz ördüm. İpimi doladım, bir artırma yaptım. Bir düz ördüm. Şimdi ortada 4 tane düz ilmeğimiz var. Üçünü birlikte örüp keseceğiz. Zaten en ortadaki kesme ilmeğimiz belli. Bu ilmeğimizin hep bir yanında, bir sağından bir solundan ilmek eksilteceğiz. Yine ben şöyle iki ilmeğimi birlikte alarak örmeden şöyle sol şişime takıyorum. Yerlerini değiştirdim ve 3 ilmeğimi birlikte örüp kestim. Kalan bir düz ilmeğimi de ördüm. İpimi doladım, artırmamı yaptım, bir düz. İpimi bana doğru aldım. 2 ilmek ters örüyorum.
İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Bir düz ördüm ve 3 ilmeği birlikte örüp keseceğim. Şöyle yerlerini değiştiriyorum. Ortadaki ilmeği başa getirdim, baştakini ortaya. 3 ilmeği birlikte düz örüp kesiyorum. Bir ilmek daha düz ördüm, doladım ve son düz ilmeğimi de ördüm. İpimi bana doğru aldım. 2 ilmek ters. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım arkadaşlar. Arka yüzde ve 6. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine 2 düz, 7 ilmek ters şeklinde düzleri düz, tersleri ters örelim arkadaşlar. Sıramı tamamlayıp geliyorum. İlmeklerimi düzleri düz, tersleri ters ördüm. Şimdi ön yüzde 7. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi 2 ilmek düz örüyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Şu ortada kalan 3 düz ilmeğimi birlikte örüp keseceğim. Ortadaki ilmeğimi başa, baştakini ortaya taşıyorum. Şu şekilde çevirdim. 3 ilmeğimi de birlikte düz örüp kesiyorum. Bir artırma yaptım. Kalan 2 düz ilmeğimi örüyorum. Yine burada 7 tane düz ilmeğimiz var. İpimi bana doğru aldım. 2 ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Yine 2 ilmek düz örüyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Ortadaki 3 düz ilmeğimi birlikte örüp keseceğim. İlmeklerimin yerlerini şöyle kaydırıyorum. Ortadakini başa, baştakini ortaya kaydırdım ve 3 düz ilmeğimi birlikte düz örüp kesiyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım. 2 ilmek düz. İpi bana doğru aldım. 2 ilmek ters ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde 8. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek düz, 7 ilmek ters öreceğiz. İlmekleri düzleri düz, tersleri ters örüp sıramı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet, düzleri düz, tersleri ters ördüm. Sıramı tamamladım. Aynı zamanda bu bizim son sıramız arkadaşlar. Modelimiz 8 sıradan oluşuyor. 8 sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Şimdi bir kez kurduk modelimizi. İkinci modelin ilk sırasını da birlikte kuralım arkadaşlar. Ondan sonrasında devam etmeyeceğim. Vaktinizi almak istemiyorum. Sonrasında takıldığınız bir yer olursa videonun ilk kısmından takip ederek devam edebilirsiniz. İkinci modelin ilk sırasını birlikte yapalım. Birinci sıra ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters, ipimi arkaya aldım. 7 ilmek düz. Aynen ilk sırada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz.
7 ilmek düz ördüm. 2 ters, 7 düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Tekrar 2 ilmek ters, ipimi arkaya aldım. 7 ilmek düz örüyorum arkadaşlar. 6 ve 7. İpi bana doğru aldım. 2 ilmek ters ve kenar ilmeğimi de örüp birinci sırayı tamamladım. Aynen ilk sırada yaptığımız gibi. Arka yüzde de dediğim gibi ilmekler model boyunca hep düzler düz, tersler ters şeklinde. Yani 2 düz, 7 ters şeklinde örülüyor arkadaşlar. Arka yüzde hiçbir işlem yok farklı. Hep bu şekilde işlemlerimizi hep ön yüzde yapıyoruz. İlk sırayı birlikte yaptık. Şimdi ben daha fazla devam etmiyorum. Dediğim gibi vaktinizi de almak istemiyorum. Ben kamera arkasında ördüğüm şöyle büyük parçayı da size göstermek istiyorum. Burada daha model anlaşılır olacaktır. Şöyle yakından da görmenizi istiyorum. Modelimizin arka yüzden görüntüsü de bu şekilde arkadaşlar. Bakın hep 2 düz 7 ters şeklinde sıralanıyor ilmeklerimiz. Ön yüzden de bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi bu modelden neler yapabiliriz? Yetişkin örgülerinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yetişkin erkek yeleklerinde, süveterlerde, hırkalarda, anne yeleklerinde, gelin yeleklerinde, çeyizlik yeleklerde, çocuk yeleklerinde, hırkalarında, berelerde birçok yerde kullanabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Böylece videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.